Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapatarak izleyenlerin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı arkadaşlar niyetlenin bakalım hep beraber falımız bize bugün neler söyleyecekmiş, hep beraber dinleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle size iletmek istediğim bir durum var. Taklitlerim yapılıyor. Arkadaşlarımız sizlerin aranızdan gelip beni uyardınız. Çok teşekkür ediyorum. Bazı tatsız durumlar oluyormuş. Bir programa yükleyip ondan sonrasında size fal yorumları yaptığıma dair söylentiler var. Ben bunu birkaç videomdur tekrar ediyorum. Hani duyulsun istiyorum bu yapılan haksızlığı. Neyse ki beni tanıyan biliyor ki ben herkesin gönlünün ekmeğinin yemesi taraftarı olan, hayat felsefesi bu olan bir insanım. Bu gibi uğraşlar olan arkadaşlar da hani gönlünün ekmeğini yemesini temenni ediyorum sadece. YouTube üzerinde inanılmaz güzel yorumlar yapıyorsunuz. Her birinizin eline sağlık. Her yorumu mutlaka dikkate alıyorum. Eleştirilerinizi açığım ve de mutlaka okuyorum, bilginiz olsun. Özel bakım yapıyorum. Soranlar var. Yeni katılan arkadaşlarımız. Instagram hesabından özel fal bakımı yapıyorum arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından özel ulaşım sağlayabilirsiniz bana. Fincanınızı açıyorum. Bakalım neler diyor bugün fincan bize. Hemen aileyle başlıyorum. Uzun ve ince kalmış bir durum. Canınızı sıkmış. 1, 2, 3, 4 parçada alacağınız çok da güzel kısmet var ki bu geçmişten gelmeye başlamış. Çok hoş. Zincirleme olmuş, fark ettiniz mi? Yani şöyle öbek öbek gelen kısmetlerin devamlılığı var burada. Kısmetli olduğunuzu akmamış belki ama damlamaya devam ettiği bir süreç. Geçmişte yaşanılan bir durum var ki bu sizin oldukça canınızı sıkmışa benziyor. Ama şöyle bir şey var. Yani şimdi bu geçmişte yaşanmış. Biraz olay stabil gibi durmuş. Sonra şu anınız gayet normal, stabil. Hani mutsuzsanız mutsuzluğunuz, mutluysanız da mutluluğunuzun devam ettiği bir durumdaymış gibi. Önümüzdeki 3 ay sonra tekabül eden süreçte bir başlıyor. Geçmişteki olaylar sanki böyle bir şeymiş gibi, yani seyriymiş gibi, geçmişte yaşanılanın tekrarıymış gibi bir durum var. Bakalım neymiş, hep beraber şimdi dinleyelim. Burada iki kişinin bir para üzerinden konuşması var. Bu parayla alakalı da 3 kişinin bir hakkı varmış gibi. İki kişi de diyor ki hayır o... Şöyle örnek verebilirim. Evli bir çift diyelim ki bu. Ya da iki kardeş diyelim ki bu.
Yani evli çift üzerinden örnek verirsek bir para durumu var. Bu para durumunda işte erkek tarafı diyor ki bu benim ailemden gelen para. Kadın tarafı da diyor ki hayır, öyle bir şey yok. Biz bunları işte kendi birikimimiz gibi bir varsayım şu an ürettim. Hayatınızda değerlendirin. Karşılıklı bir insanla ortak bir şeyler yaptığınızı iddia ediyorsunuz siz. Karşınızdaki insanın ise üst taraftaki 3 insanın da payının olduğunu iddia ediyor. Fakat öyle bir şey yok. Böyle bir haksızlık var. Şu anda tam olarak ortada olan şey, gündeminizde olan şey bu. Arkanızda bıraktığınız bir E harfi görüyorum. Bu E harfiyle alakalı bir fikir ayrılığı yaşamışsınız. Bariz ikilem. Size küçük bir şekilde minik minik böyle işte akıl vermişler. Belki destek olmuşlar. Belki bir şekilde sizin yanınızda olduğunu hissettirmeye çalışıyor birileri ama asıl karşı tarafta yani bu net, yani karşı tarafı etkileyen çok fazla insanlar olmuş. Kısmetli bir süreçteymişsiniz. Bol konuşmalı bir dönemdeymişsiniz. A harfi gördüm. Y harfi gördüm ve E harfi gördüm. Ayten, Aytaç ya da isim soy isimde de olabilir, bilemiyorum. Burada karşılıklı bir çift olarak konuşmuşsunuz ama size dış sesler çok. Yani onu söyleyebilirim. Sonrasında bu maddi durum bir susmuşlar. Yani bir sakinleşmiş ortalık, bir durulmuş. Keza siz de eşler ya da oradaki gördüğüm çift, arkadaş, ortak her kim ise net durulmuş şu an, ortam stabil ilerliyor. Yani bir yere varamamışsınız belki ama kötü ya da iyi bir şekilde sonuçlanmış durmuyor yani. Bir yerde bir deve kuşu gibi olmuş ama boynu geçmişte kalıyor. Yani siz kendi adınıza belki para biriktirmek istiyorsunuz ama geçmişte kalan bir durum, bazı durumlar sizi ciddi anlamda etkiliyor, engelliyor. Böyle bir hani boynunuz bir geçmişte kalmış sizin. Yani evet, belki kendi adınıza bir şeyleri maddi anlamda toparlayabileceksiniz ama size geçmişte bırakan bir durum var, onu gördüm. İki parça sevinciniz var. Bu sevinçler gerçekleştiğinde ciddi anlamda konuşulacaksınız. Şimdi burada bir insan çok kararlı bir şekilde aklındaki parayla alakalı bir şeyler uygulamaya çalışıyor. İki insan da karşısında, bence bu göçtü gördüğüm kişi sizsiniz. İki insan da karşısında bir dakika der gibi duruyor. Yani o iki insan sizin bu kadar güçlenmiş olmanıza, bu kadar kararlı olmanıza, bu kadar tuttuğunu kopartacak olan yapınıza bir dakika ne olmuş ya der gibi böyle. Hani hiç beklenmedik bir anda sizden bir atak gelecek anladığım kadarıyla. Atak sebebi de ben bu parayı burada kullanacağım der gibi. Sonrasında sizin ne kadar kararlı olduğunuzu anladıkları için de böyle kalabalık bir aile grubunun 4 kişi göstermiş ama daha da seyirci olanlar da var gibi duruyor yanında. 4 kişinin hakim olduğu bir konuşma gerçekleşecek ve bu sizin için Belki de diyeceksiniz ki iyi ki ben bu kadar güçlü artık kalkmışım, şahlanmışım, bunun başka bir yere varacağı yokmuş dermişçesine görüyorum size. Sonrasında gayet aydınlıkta bir yolunuz çıkmış, bir kalabalık bir yere gitmeyi düşünüyor, bir şey kutlanacakmış gibi adeta. İki kişi bu parayın şöyle olmuş. Bir yengeç görüyorum, bir akrep gibi böyle kendini kıskaçlamış, yani kendi kendine sokmuş bir insan. İki kişi de seni dinledik, ne oldu? Bak hani, bak onlar kendilerini kurtardılar ya da bildiklerini okudular. Biz boşu boşuna kötü olduk, niye seni dinledik der gibi aralarında bir yüzleşme sohbeti yapıyorlar. O akrep de kendi kendini sokmuş olmuş çünkü siz o akrebin sizi zehirlemeye çalıştığı konuya yani eyvallah dememişsiniz. Yani kendi bildiğinizi okuyarak burada bir yeter diye bir ayaklanmanız aslında sizin için çok hayırlı olmuş diye göstermiş fincanınız. Ve sonrası gayet aydınlık bir yere gidilecek grupça ve orada sanki bir kutlama gibi, hatta yani bir kutlama yapılacak diyebilirim size. Bakalım fincanımızın tabağı bize neler söyleyecekmiş. Tabak bize her zaman gelecekten bir şeyler bilgi verir arkadaşlar. Şimdi iş yerinde kalabalık bir ortamdasınız. İşinizle alakalı bir ket çizilmiş. Güçlü bir erkek tarafından bir el anlaşmanız var. E harfi görüyorum. Öncelikle işinizden bahsetmek istedim. Yapılı, uzun boylu, biraz iri yapılı, hatta şişmancana değil ama hani yapılı bir erkekle bir el tokalaşmanız sonrasında çok ciddi bir şekilde P harfi de gördüm. P, E harfleri hakim arkadaşlar. Yani iş hayatınızda çok ciddi bir rutin oturtturduğunuz ama inanılmaz aydınlık olduğu, içinizi çok ferahlattığı bir sürece girdiğinizi görüyorum. Bir iş anlaşmanız, çalışmayanlar işe girer, çalışanlar terfi alır, bekledikleri mevkiye ulaşırlar, onu bilemiyorum ama çok net gördüğüm buradaki insanın size anlaştığı E ve P harfleri hakim. App gibi bir şey. Belki de firmanın adında vardır bu, şimdi bilemiyorum. Böylesi bir yer ama sizin için çok hayırlı. Ailenin içerisinde ciddi bir kalabalıklar var. M harfi hakim. Böyle gidenler gelenler, bu ara böyle bir gitgelli bir durum yaşanacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani siz şurada iyi ki ayaklanmışım dedikten sonra burada tek başınıza ayakta durduğunuzu görüyorum. 4 kişinin size saygı duyduğunu görüyorum. Bir insanın sizden uzaklaşmış. Yani burada aşk var mı deseniz yok. İş, kariyer önceliğiniz olacakmış gibi görünüyor. Kendi ayakları üzerinde duran, etrafı kendine hayran bırakan bir kişiyle bir konuşması var ama çok daha belli belirsiz, yani sevgili olsak mı olmasak mı ya da eşinizse bile, eşinizle olan problemler varsa bile, yani bu ara eşinizle değil daha çok kariyerinizle, işinizle odaklandığınız bir sürece gireceğinizi ifade ediyor. Bu 4 kişi size zamanında şuradaki konuşmalar yapan, tabakta çıkan konuşmalar yapan belki o 4 kişidir. Sadece ve sadece size hayranlıklarla bakıyor, gıpta ederek bakıyor. Pişman ve hani size bunu yaptıklarından dolayı Mahcup kalmış. Ama size böyle hayranlıklarla izleyen. İki parçada alacağınız bir paranız var. Bir ev istiyorsanız önce araba sonra ev olur. İşte önce borç ödersiniz sonra araba alırsınız. İki parça, bunun biri borçsa bile ikincisi kesinlikle mal varlığı olarak vermiş. Benim gördüğüm iki parçada alacağınız bir para. Önce küçük kısmını sonra büyük kısmını alıyorsunuz. Haneye giden gelenler net var. Onu görmüştük zaten. Hane içerisindeki kalabalık sizi canınızı sıkacak bir kalabalık değil. Sevilen bir aileye sanki sülale kalabalıkmış gibi gel gitti. Aşk olarak bir şey söyleyememiş olsam da, çünkü falınızda iş, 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 önce iş, önce kariyer, sonra aşk. Ben aldım kararımı dermişçesine kendi ayaklarında üzerinde duran bir karakter verdiği için de üç vakitte çatınız var vesaire diyemedim. Görebildiklerim bu yönde arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ben her gün yeni bir video yüklüyorum. Bu bir. İkincisi, yorum yazan o kadar güzel yorumlar geliyor ki ben okurken çok mutlu oluyorum. Aldığım bu enerjiyi size geri gönderiyorum. Buket Hanım sesiniz çok pozitif diyorsunuz. Çünkü okuduğumda ben çok pozitif oluyorum. Bu bağı kurabilmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Her şeyden önce bunu bilmenizi istiyorum. Özel bakım yaptırmak istiyoruz diye soruyorlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından özel fal bakımı yapıyorum. Ayrıca şunu iletmek istiyorum. Bu ara beni seven arkadaşlar ve takip eden arkadaşlar ve özel fal baktırıp hala YouTube'dan takibe her gün devam eden arkadaşlarım var. Buket Hanım sizin taklidinizi yapıyorlar ve bir uygulama üzerinden özel fal yapıp bakıyormuşçasına bizlere de atıyorlar, ulaşıyorlar. Nasıl ulaşabildiklerini bilemiyorum demişler. Şimdi siz beni takip ettiğiniz için ve bu bir fal mecrası, yani sayfa olarak, içerik olarak fal olduğu için de avcılar burada hemen kendilerine burada yer buluyorlar gibi düşünüyorum ben. Sizlerin bilmenizi istiyorum. Sesimi duyurabileceğim tek yer burası olduğu için de bu konuya değinmek istedim açıkçası. Birkaç videomdur. Sadece benim önüme taş koymak isteyen o taklitimi yapan arkadaşlarım adına da diyorum ki hani ben felsefe olarak da herkes gönlünün ekmeğini yesin derim ya. Lütfen herkes gönlünün ekmeğini yesin diyorum sadece. Onun dışında şu sağlık sorunlarımızı inşallah aşar isek, dünyaca bu süreci sonlandırır isek bir gün inşallah en kısa zamanda su yolunu bulacaktır. Önemli olan sağlık diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.